Yukarıda verilen bilgilerden hangileri evrendeki her şeyin belli bir düzende hareket etmesine örnek verilebilir? İlk örneğimiz şu şekilde: arılar çiçek özlerinden bal yapmak için aralarında iş bölümü yapar ve uyum içinde çalışırlar. Yani bir düzenden söz ediyor, değil mi? Ee, ikinci örneğimiz atmosferdeki su buharı yoğunlaşarak yağmur şeklinde yeryüzüne düşer. Yine e, belli bir ölçüyle, belli bir düzenle hareket ettiğini ve bu şekilde de yeryüzüne yağmur olarak düştüğünü söyleyebiliriz. Ee, yani yine düzene vurgu var. Ee, üçüncü örneğimiz ise dünyada yer çekiminin olması sayesinde insanlar yaşamlarını kolaylıkla sürdürebilirler. Yani yine bir düzenin, yine bir ölçünün işaretidir. Ee, bu örneğimizde bu durumda bir, iki ve üçüncü örneklerin yer aldığı D şıkkı doğru cevabımız. Bu açıklamaya göre toplumsal yasalarla ilgili aşağıdakilerden hangisi öncelikle söylenebilir? Toplumsal yasalara uyan insanların yaşadığı topluluklarda huzur ve barış olur. Başkasının hakkına girilmez, yalandan uzak durulur. İnsanlar birbirlerine güven duyarlar diyor. Toplumsal yasalara ilişkin açıklama bu şekilde. A şıkkına bakalım, geleneğe dayanır. Doğru bir ifade olmakla beraber bize verilen açıklamada bu hususa değinilmemiş. B şıkkı toplumdan topluma değişir. Evet, farklılık gösterdiği noktalar vardır fakat yine açıklamada e, bu hususa değinilmemiş. C şıkkı bireysel farklılıkları ortadan kaldırır ve D şıkkı toplumsal birliği kuvvetlendirir. Şimdi arkadaşlar başkasının hakkına girilmediği, toplumda huzur ve barışın olduğu, e, yine insanların birbirlerine güven duyduğu bir toplumda toplumsal birlik, beraberlik güçlenir. E, verilen açıklamada da toplumsal yasanın bu yönüne değinilmiş. Bu sebeple D şıkkı doğru cevabımız. Böyle bir durumda İlhami Bey'in aşağıdakilerden hangisini yapması doğru olur? İlhami Bey bakalım ne yapmış? İlhami Bey iş çıkışı bir an önce eve gitme, eve yetişmek için kırmızı ışıkta geçmiş ve kaza yapmış. Hemen bakalım hangisini yapması doğru olur? A şıkkı suçu kendisinde aramalıdır. Yani bile isteye kaza yapmış bu durumda, değil mi? Ee, B şıkkına bakalım. İşini evinin yakınına taşımalıdır. Ee, yani doğru bir seçenek olabilir fakat e, buradaki çözüm yöntemi bu değil. C şıkkı başına gelenlerden ötürü kaderi suçlamalıdır. Yanlış bir kader inancı olur bu durum. D şıkkı trafik lambalarının bozuk olduğunu söyleyip belediyeyi şikayet etmelidir. Yalandan da uzak durmalıdır. Bu durumda İlhan Bey'in yapacağı şey, yaptığı şeyin yanlış olduğunu bilerek suçu kendisinde araması olmalıdır. Doğru cevabımız A şıkkı.
Bu bilgiye göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Kader, Allah'ın Celle Celaluhu sonsuz ilmi ve kudretiyle evrende olmuş ve olacak olan her şeyi bilip takdir etmesi, varlıkları istediği şekilde ve biçimde yaratması, insanların cüz'i iradeleriyle, iradeleriyle yapacakları önceden bilmesi ve düzenlemesidir şeklinde bir tanımlamamız var. Kader tanımlanmış. Bakalım A şıkkı, evrende tesadüfe yer yoktur değil mi? Yani her şey önceden bilinip takdir edildiği noktada bir ölçü ve plana göre yapılmıştır. Bu durumda da tesadüfe yer yoktur. Doğru, ulaşılabilir bir ifade. B şıkkı, Allah'ın Celle Celaluhu kudreti bütün varlıklardan üstündür. Her şeyi e, yönettiğine, gözettiğine ve düzenlediğine göre yine verilen ifadeden ulaşabileceğimiz bir açıklama. C şıkkı, insan evrendeki düzeni bozmamalıdır. Evet, doğru bir ifade olmakla beraber bize yapılan tanımda buna değinilmemiş. Ee, şöyle eleyelim bu şıkkımızı. D şıkkındaysa Yüce Allah'ın ilmi dahilinde olmayan hiçbir şey yoktur. O her şeyden haberdardır. Her şeyin bilgisi onun sonsuz ilmin, ilmiyle e, kuşatmıştır diyebiliriz. Bu durumda hangisine ulaşılamaz diyor e, sorumuz. Cevabımız C şıkkı. Bu ayette aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Ali İmran suresi yüz seksen beş, yüz seksen beşinci ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor. Her canlı ölümü tadacaktır ve ancak kıyamet günü yaptıklarınızın karşılığı size tas tamam verilecektir. Kim cehennemden uzaklaştırılıp cennete konursa o gerçekten kurtuluşa ermiştir. Bu dünya hayatı ise aldatıcı bir zevkten başka bir şey değildir diyor Rabbimiz bu ayette. Hangisine değinilmemiş diyordu sorumuzda. A şıkkı, yapılan davranışların ahirette değerlendirileceği değil mi? İşte burada e, herkes yaptığının karşılığını alacak. Bu durumda yapılan davranışlar değerlendirilecek. B şıkkı, ölümün değiştirilemez bir durum olduğu. Her canlı ölümü tadacaktır. Gayet net bir ifade. C şıkkı, dünya hayatının insanı yoldan çıkarabileceği. E, çünkü aldatıcı bir zevkten başka bir şey değildir diyor. Yine ayetin son kısmında. D şıkkındaysa Allah'ın Celle Celaluhu günahları bağışlayıcı olduğuna. Elbette ki Rabbimiz günahları bağışlayıcıdır. E, fakat bize verilen ayette bu hususa değinilmemiştir ki sorumuzun cevabı da bu olacak. D şıkkı doğru cevap.
Aşağıdaki atasözlerinden hangisi bu gerçeğe işaret etmektedir? İnsanın ve tüm canlıların rızkı alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Rızkı takdir edip yaratan da taksim eden de O'dur diyor. Atasözlerimize bakalım. A şıkkı uçan kuş aç kalmaz. Yani ee, burada tabii ki insanın kendi çabasına bağlı bir durumdan söz ediliyor. B şıkkı ağılda oğlak doğunca derede otu biter. İşte bu durum. Yani Allah her canlıyı rızkıyla beraber var eder. Ee, onu rızkıyla beraber yaratır diyor. C şıkkı ekmekle oynayanın ekmeğiyle oynanır. Burada tamamen e, haset bir e, durumun, kötü bir durumun yansıması ifade edilmiş. D şıkkı yazın başı pişenin kışın aşı pişer. Burada da yine insan emeğine bağlı rızkın gelişi, yani çabadan söz edilmiş. E, fakat e, burada e, rızkı takdir edip yaratan, doğrudan rızık taksim eden e, vurgusu yapıldığı e, atasözümüz B şıkkı doğru cevabımız olacak. Bu metinde boş bırakılan yere aşağıdaki, aşağıdaki ayetlerden hangisinin gelmesi en uygundur? Metnimiz şu şekilde: Allah Celle Celaluhu Kur'an'da gerçekleri ve doğruları açıklamış. E, günahın bireysel olduğunu, insanın tercihlerinin de özgür bırakıldığını ve bu özgürlüğün yükümlülüğünü taşıyacağını şöyle bildirmiştir. Yani insanın e, sorumluluğundan ve özgür iradesinden söz eden ayeti e, arayacağız. A şıkkı de ki bizim işlediğimiz suçlardan siz sorumlu tutulmazsınız. Sizin işlediklerinizden de biz sorumlu tutulmayız. Değil mi? Burada da günahın bireyselliği ve insanın iradesi diyordu. Ee, aradığımız ayet budur. Fakat diğerlerine de bir göz atalım. B şıkkı Allah inanıp iyi işler yapanları ödüllendirir. Onlar için büyük bir bağışlanma ve güzel bir rızık vardır. Salih amel burada e, iman edip iyi iş yapanların karşılığını alacağına e, vurgu yapılmış. C şıkkı kim Allah'a dayanırsa Allah ona yeter. Yani tevekkül vurgusu burada da gördüğümüz irade değil. D şıkkı iman edip iyi davranışlarda bulunanlara gelince Allah onların mükafatlarını eksiksiz verecektir. Allah zalimleri sevmez diyor. Yine burada da e, salih amel işleyenlerin Allah tarafından mükafatlandırılacağı vurgusu yapılıyor. Fakat irade ve sorumluluk e, bağlamında aradığımız ayet A şıkkındaki ayetimiz, bu sebeple doğru cevap A şıkkı.
Aşağıdaki kavramlar öğrencilerin verdiği tanımlarla eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır diyor. Elif demiş ki Allah'ın Celle Celaluhu tüm canlılara hayatlarını sürdürmeleri için verdiği şeylere ne denir? Rızık denir arkadaşlar. Rızık Elif'in açıklaması. Emre demiş ki elinden geleni yaptıktan sonra gerisini Allah'a Celle Celaluhu bırakmaktır. Yani tevekkül etmektir. Tevekkül diyelim Emre'nin de e, açıklamasına. Osman'sa Allah'ın Celle Celaluhu her insan için belirlediği yaşam süresidir. Ki bu süreye ne diyoruz? Ömür diyoruz. Ömrün bitmesi ise eceldir. Burada tevekkül, rızık ve ömür e, tanımlanmışken ecel kavramına ilişkin bir açıklama söz konusu değil. Doğru cevabımız C şıkkı. Buna göre denizaltının çalışma prensibi aşağıdaki yasalardan hangisiyle ilişkilendirilebilir? Denizaltılar dalma ve çıkma hareketlerini safra tankı adı verilen özel tanklar sayesinde yaparlar. Temel çalışma prensibi bu tanklara su ve kompresörde sıkıştırılmış yüksek basınçlı hava basma olayına dayanır. Safra tankları denizaltının suyun yüzeyinde kalma ya da dalma durumuna göre hava veya su ile doldurulur. Örneğin bir denizaltı suyun yüzeyindeyken safra tankları hava ile doldurulur ve denizaltının yoğunluğu çevresindeki suyun yoğunluğundan daha az olduğu için suyun altına inmez. Denizaltı suya dalmak istediğinde safra tanklarının üst ve alt kapakları açılır. Tankların alt kapaklarından içeri su girerken üst kapaklarından dışarı hava çıkar. Gittikçe su ile dolan tanklar denizaltının ağırlığını artırır ve suyun derinlerine dalmasını sağlar. Denizaltı tekrar yüzeye çıkmak istediğinde ise içinde basınçlı hava bulunan tanklardan safra tanklarına hava aktarılır. Basınçlı hava suyun dışarı çıkmasını ve denizaltının suyun yüzeyine doğru yükselmesini sağlar diyor. Bir denizaltının çalışma süreci bu şekilde açıklanmış bize verilen metinde. Tabii ki bu denizaltının çalışma prensibi ama denizaltının tüm bu işlerini suyun yüzeyinde ya da derinliklerinde yapabilmesi için Allah'ın evrende koymuş olduğu işte o suyun kaldırma kuvveti vesaire, tüm bunlar hava basıncı, tüm bunların gerçekleşmiş olması lazım. İşte e, bu Allah'ın evrende koymuş olduğu fiziksel yasalarla ilişkilidir e, diyeceğiz. Bu sebeple doğru cevabımız B şıkkı. Aşağıdaki ayetlerden hangisi bu metinde verilenleri desteklemek için kullanılabilir? E, metnimiz şu şekilde. Esir yaşayan bir insan maddi imkanı olsa da hac vazifesini yerine getiremez.
Bundan dolayı Allah Celle Celaluhu katında herhangi bir mesuliyeti, yani sorumluluk olmaz diyor. Yani özgür bir iradeye sahip değil, kendisi karar alamayacak, kararı uygulayamayacak. Bu sebeple de dini yükümlülüğü ne yapıyor? Ortadan kaldırılıyor, kaldırıyor bu esaret hali. A şıkkındaki ayetimiz şu şekilde: Allah hiç kimseye gücünün üstünde bir şey yüklemez, değil mi? Yani yapamayacağımız bir şeyi şartlarımız uygun olmadığı müddetçe ne kadar maddi imkan da yerinde olsa e, ne yapmıyor? Burada onu sorumlu tutmuyor. Yani aradığımız ayet diyebiliriz. B şıkkına da bakalım. Kim doğru yolu seçerse ancak kendi iyiliği için seçmiş olur. Kim de doğruluktan saparsa kendi zararına sapmış olur. Burada e, insanın daha ziyade seçimleri, tercihleri diyebiliriz. Vurgulanan husus. C şıkkı, şüphesiz biz ona doğru yolu gösterdik. İster şükredici olsun, ister nankör olsun. Yine burada da bir özgür iradeden, bir seçim halinden söz ediliyor. D şıkkında ise gerçekten insan için kendi çalışmasının karşılığından başka bir şey yoktur diyor. Yani burada da çaba ve onun karşılığındaki alacağı mükafat diyebiliriz. Fakat e, Allah'ın burada e, kendi iradesiyle bir seçim yapamayan insanı sorumlu tutmadığı vurgusu e, kimsenin gücünün üstünde bir şey yüklemediğinin göstergesidir. Bu sebeple de doğru cevabımız A şıkkıdır.